Takıldı gönlüm sevdana, deli olup düşmüşüm yollara. Gem tutmuyor şu akıl denen şey, ne dizgin biliyor, ne sözden anlıyor. Ben seni seviyorsam bundan sana ne? Aşkına mahpus olmuşum, gözlerinde kurtuluşum, dertlerimi dizmişim, ya sabır dilemişim. Alev alev yüreğimle. Ben seni seviyorsam bundan sana ne? Kah feryat etmişim, tüm benliğimle isyan edercesine. Kah umut etmişim, yalın ayak düşesim gelmiş yoluna. Dilimde sevda türküleri gün gece. Ben seni seviyorsam bundan sana ne? Sevdanı boynuma dolamışım. Ben sen olmuşum, sen de kaybolmuşum. Anla ki kimmiş Leyla? Sevda benim, yangın benim, Leyla benim. Ben seni seviyorsam bundan sana ne? Bilirim, bilirim kızarsın sevdamı söyledikçe. Gözyaşım temizlemez bu kahrı, zamanın en zalimindeyim şimdi. Sevda benim, dert benim, yangın benim, yar benim. Ben seni seviyorsam bundan sana ne?